Gençler kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeynel Hoca. Bu videoda sorularla genel tekrar yapacağımız konu dört işlem. Toplama, çıkarma, çarpma, bölme. Genelde bu tip sorular ilk sorulardır. T Y T'de ve A Y T'de. Bunların çözümlerine bakalım. Yine yirmi tane farklı denemeden hazırlamış olduğum burada sorular. Bunların çözümlerden ilkine bakalım. A B C negatif tam sayı olduğu söylenmiş. Bakın şuradaki eşitliği kullanıyorum. Burası nedir? A eksi B eşittir dört. Peki buradakini kullanalım. Burası nedir? O zaman B eksi C eşittir. Burası da beşmiş. Peki A B C toplamı en çok kaçtır? Bize bu sorulmakta. Ben burada bakın A'yı yalnız bırakıyorum. B artı kaç? dört. Peki B'den başlayalım. Ben buraya en büyük ne verebilirim? A negatif olacak. Eksi beş verebilirim. O zaman A'mız kaç oldu? Eksi bir oldu. Peki yine ben burada B'yi yalnız bıraktım. Bakın C artı beş veya da direkt buradan da yazabilirdik aslında. B'miz kaç? Eksi beş. Buradan da B'yi beşi diyelim. beşi diğer tarafa atarsam C'miz kaç oldu? Eksi on oldu. Buna göre A B C toplamlarına artık bakabiliriz. A eksi bir, B'miz eksi beş, C'miz de eksi on. Toplamlar bize eksi on altıyı verecektir. Buna göre doğru cevabımız B'dir.
Yukarıdaki verilen sayıları şekil içine yerleştirelim ve eşitliği on bir olacak şekilde sağlayalım. Artı olanların tamamına x, eksi olanların tamamına y diyorum. Yani burada x eksi y farkımız on bir. X ve y'nin toplamı, yani tamamının toplamına bakarsam buradan kırk dokuz. Bana y lazım. Yani eksiyle çarpıyorum. Burası eksiler gitti. iki y eşittir. Burası kaç oldu? otuz sekiz. Yani y eşittir on dokuz olacaktır. Şimdi çarpımların ben en fazla olmasını istiyorum. Buna göre değer verelim. Yani y on dokuz olacak şekilde bakarsam burada birbirine yakın sayılar verelim. Yani yedi, beş ve dokuz kaç oldu burası? Buradan on altı, yirmi bir yapar. O zaman dokuz ve yediyi aldım. on altı, bir de üçü alırsam on dokuz olacaktır. Yani sayılarımız üç çarpı yedi çarpı dokuz, altmış üç çarpı üç, o da bize yüz seksen dokuz verecektir. Doğru cevabımız D'dir. Şimdi beş tane tam sayımız var. Her kutuya farklı birisi gelecek şekilde A'nın en büyük değerini bulmaya çalışalım. Bakın burası negatifse buradan da negatif gelsin. O zaman tabii mümkün olduğu kadar eksi eksi çarpalım. Burada mümkün olduğu kadar büyük gelsin. Yani ben burayı eksi iki ile biri kullanabilirim. Buradan eksi iki, eksi ile çarparsak buradan da artı iki gelir. Şu çarpmaya bakalım. Burada mümkün olduğu kadar tabii büyük gelsin. üç kere beş buradan da kaç gelir? on beş. Geriye ne kaldı? Eksi bir kaldı. Toplayalım. on yedi, bir çıkarsam buradan da en fazla on altı gelir. Doğru cevabımız D'dir.
Arkadaşlar birden yediye kadar olan rakamları kutucuklara yerleştirelim. A'nın en büyük ve en küçük değerlerini bulmaya çalışalım. Öncelikle en büyük değere bakıyorum. Bu da çarpımlar en büyük olması için buraya ben altıya yedi kullanıyorum. Şimdi farkları en küçük olsun. Dolayısıyla ben burada iki ve biri kullanıyorum. Geriye kalan altı, yediyi kullandım. iki, biri kullandım. üç, dört, beş de burası olacaktır. Peki bunların şimdi toplamlarına bakıyorum. altı çarpı yedi kırk iki artı burası dokuz, on iki geldi. Eksi ikimiz var. Burası on oldu. kırk iki ile toplarsam buradan elli iki gelecektir. Bu bir. iki. Şimdi en küçük değerine bakalım. En küçük değeri için de çarpımları en küçük olan rakamları, hatta burada negatif var. Öncelikle oradan başlayalım. Burada en küçük olması için ne olması gerekiyor? yediye bir kullanalım burada. yediye bir kullanalım. Buradan ne gelsin? Eksi yedi gelsin. Geriye kalanlara bakarsam burada e, geriye kalan sayılardan en küçük olacak şekilde çarpmaya, çarpmaya bakıyorum. Burası iki, buraya üç seçiyorum. En küçük çünkü buradan üç çarpı iki altı gelir. Geriye kalan sayılarımız da nelerdir? dört, beş, altı. Burası dört, burası beş, burası altı olsun. Şimdi bunların toplamına bakarsam üç çarpı iki altı, dört, beş, altı toplamları on beş, eksi yedimiz var. Bunları toplayalım. sekiz, altı, burası on dört oldu. İkisinin toplamı sorulmuş. Yani elli iki, on dört toplamları altmış altı olacaktır. Doğru cevabımız E'dir. Aşağıdaki karelerin içine birden altıya kadar rakamları her kareye farklı bir sayı gelecek şekilde yerleştirelim. X, Y, Z toplamının en büyük gelmesini istiyoruz. Şimdi en büyük rakamlardan altı ve beşten başlayalım. Çarpımları altı kere beş otuz olur. Peki yine en büyük olacak şekilde şu dört ve biri kullanalım. dört ve bir, bunları oranladım, böldüm. Buradan kaç geldi? dört. üçten de ikiyi çıkarırsak bize biri verecektir. Toplamları en fazla otuz beş olacaktır. Doğru cevabımız D'dir. Yukarıda verilen üç çarpı üç tabloya birden dokuza kadar rakamları yerleştirelim. İkinci bilgiye bakıyorum. İkinci satırda asal sayılarımız var. Bunlar üç, beş, yedi olsun. iki de olabilir. Peki üçüncü satırdaki rakamların toplamında on dört olarak verildi. Buraya ben çift rakamlar yazacağım. Bunlar nelerdir? iki, dört, altı, sekizdir. Peki geri kalan sayılarımız dokuz ve bir. Toplamları on dört olması için on, buraya ben dördü aldım. Yani dördü almış olursam iki, altı ve sekiz kalacaktır. Bunların toplamına bakarsak on altı olur. Doğru cevabımız C'dir. Yukarıdaki verilen yedi sayıyı buradaki daire içine yerleştirelim. A eşittir, B eşittir, C eşitliğini sağlamaya çalışalım. Bunların toplamları en az kaç olur diye sorulmakta. İşte şimdi ortak olan yerleri ben mümkün olduğu kadar küçük sayılar yazmak istiyorum. Eksi biri buraya yazalım. sıfırı buraya yazalım. iki veya üçü buraya yazarsam toplamlar buradan iki gelecektir. Şimdi sağ taraftan da ikiyi ayarlamaya çalışalım. Ben buraya dört, buraya eksi iki yazarsam toplamları iki olur. Yani C iki olur.
Şimdi sol tarafa bakalım. Geriye kalanlarda zaten bir ve kaç kalmıştı? iki. Toplamlarda bana iki verecektir. Yani toplamları A, B, C eşit oldu mu? Evet. Bunlar da ayrı ayrı iki, iki, iki olduğuna göre toplamları da en az altı olacaktır. Doğru cevabımız C'dir. Yukarıdaki çarpma işleminde A, B, C sorulmuş. Arkadaşlar burada çarpma işleminde deneyerek bulmaya çalışalım. Şimdi B ile C'yi çarptığımda dokuz gelmesi için burası ya üç ile üç olmalı, ya yedi ile yedi olmalı ya da dokuza bir kullanmalıyız. dokuza birden başlayalım. dokuz çarpı bir dokuz. dokuz çarpı A'yı çarptığımda buradan beş gelmesi için ne olmalı? A'ya ben beş diyorum. dokuz kere beş buradan da kırk beş geldi. Şimdi burada bir gelmesi için burası altı olmalı. Zaten altı çarpı birden altı geldi. Diğerine çarpalım, altı çarpı beş otuz. Sonucu verecektir. dokuz, bir, beş ve üç oldu. Yani seçtiğimiz sayılar doğru. Buna göre bu sayıları toplarsam ben buradan A kaçtı? beş, B bir, dokuz, toplamları on beş olacaktır. Doğru cevabımız E'dir. Arkadaşlar on iki tane çember verilmiş. birden on ikiye kadar olan doğal sayıları bunlara yerleştireceğiz. Kareler içindeki sayının toplamasıyla o tablonun değeri hesaplanıyor. Biz en az olmasını istiyoruz. O zaman en az olmasını istiyorsak arkadaşlar ortalara, yani buradaki ve buradaki çemberlere en küçük sayıları yazalım. Burası bir, burası iki olsun. Çünkü burası dört tane, burası dört tane karede kullanılıyor. Peki bundan sonrakilere bakalım. En çok kullanılan burada ortada kalanlar bunlar. O zaman ikişer tane buradaki karelere, buradaki karelere ilave ediliyor. Bundan sonraki küçük olan sayılarda bunları yazalım. bir, iki, bundan sonra üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Geri kalanlara köşelere verelim. sekiz, burası dokuz, on, on bir ve on iki olsun. Şimdi bunların biz değerlerini, tablonun değerlerini hesaplamaya çalışalım. Öncelikle köşelerden bakıyorum. Köşelerdekiler sadece bir defa hesaplanacak. Dolayısıyla on bir, dokuz, yirmi oldu. otuz buradan kırk iki değeri geldi. Peki biz bunları o zaman kullanmış olduk. Bundan sonra ikişer defa kullanacaklarına bakıyorum. sekiz hem burada hem burada ikişer defa kullanacak. beş iki defa kullanacak. Aynı şekilde sekiz, beş, altı, yedi, dört ve üç. Bunları toplayalım. yedi, üç, on, yirmi, yirmi sekiz, otuz üç oldu. iki ile çarparsam altmış altı gelecektir burası. Peki bir sonrakinde bir ve ikiye bakalım. bir, iki, üç, dört tane kullanacak. Buradan iki, bir, iki, üç, dört tane kullanacak. Dolayısıyla iki, bir, üç, dörte çarparsam on iki de buradan gelecektir. Toplayalım. Burası sıfır, on, on bir, on iki toplamları en az yüz yirmi olacaktır. Doğru cevabımız B'dir. Arkadaşlar birden sekize kadar numaralanmış sekiz tane posta kutumuz var. Bunlardan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz olsun. Her birinin farklı olduğu söylenmiş. Her kutudaki fatura sayısı ya iki eksik ya da bir fazla olduğu söyleniyor. Şimdi altı numarada dört fatura olduğuna göre burası dört. Biz şimdi arkadaşlar birden başlayalım. iki eksi olamaz. Dolayısıyla bir fazlası, yani burası kaç olacaktır? iki.
ikiye bakalım. iki eksi olamaz. Dolayısıyla burası o zaman yine aynı şekilde bir fazlası olsun, yani üç olacaktır. Peki beşe geçiyorum. beş eğer iki eksine bakarsam üç olduğuna göre üç olamaz. Dolayısıyla bir fazla, yani altı olsun burası. üçten devam edelim. üçten iki eksi olursa burası bir olacaktır. Peki e, buradan dörtten devam edelim. dördün iki eksi iki. iki kullandık. Dolayısıyla bir fazlası buradan da beş gelecektir. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı oldu burası. yedi, iki eksi beş olur. Olmaz. Bir fazlası olsun. Yani burası o zaman sekiz olacaktır. sekiz, iki eksini kullandık. Dolayısıyla o zaman bir fazlasına bakalım. dokuz olur. Toplamına bakarsam birden altıya kadar olan sayıların toplamı zaten yirmi bir. Artı buradan da on yedi gelir. Toplamları otuz sekiz olacaktır. Doğru cevabımız A'dır. Aşağıda altı tane kutumuz var. birden sekize kadar olan tam sayıları buraya yerleştirelim ve tüm eşitliği sağlamaya çalışalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Eşitlikler iki olacak şekilde ayarlayalım. sekize dört, ikiye bir, altıya üç, tamamını ikide eşitleyebilirim. Yani buna göre o zaman sekizi, dördü, altı, üç, iki ve biri kullandım. Kullanmadığım sayılar burada beş ve yedi. Toplamları da on iki olacaktır. Doğru cevabımız A'dır. Yukarıdaki verilen bir, iki, üç ifadelerin içine artı, çarpı, bölme işaretlerini koyacağız ve sonuçların aynı olmasını istiyorum. Öncelikle sonucun aynı olması için ben buraya çarpı koyarsam sonucumuz bir bölü dört olur. İkinciye artı koyalım, bir bölü sekiz, bir bölü sekiz, iki bölü sekiz yani bir bölü dört olur. Üçüncüye bakalım, buraya da ben eğer bölü koyarsam birinci aynen yazdım bir bölü sekiz, ikinciyi ters çevirdim. Buradan da bir bölü dört gelecektir. Yani çarpı artı bölü şeklinde olmalı. Doğru cevabımız D'dir. Arkadaşlar rakamlardan altı tanesini kullanacağız. Sonuçların iki olmasını istiyoruz ve aynı zamanda toplamları en az olacak şekilde ayarlamaya çalışalım. Şimdi arkadaşlar biz e, toplamlar iki olan sayıdan yani ikiye sıfırdan başlayalım. Farklar iki olan sayı iki ve sıfırı kullandım. üç ve biri kullanabilirim. Burası üç, burası bir. En küçük sayılardan başlıyorum. Farkları bana iki verecektir. Peki buradan da üçe biri kullandık. Şimdi bölümleri iki olan sayılar arkadaşlar buradan dörde sekiz var. Başka var mı? Buradan en küçük kullanabileceğim dörde sekiz. Burası sekiz, burası dört olursa bölümleri bana iki verecektir. Toplamına bakalım. Buradan iki, üç, bir, burası dört, sekiz, dört, on iki. Toplamına bakarsam on altı, on sekiz olacaktır. Doğru cevabımız D'dir. Yukarıdaki verilen numaralanmış yerlere parantez işareti koymak istiyoruz. Sonucun en büyük çıkması için bakalım. Şimdi altı ile çarptığım sayı eğer büyük olursa, şimdi parantez ben bir tanesini buraya yerleştirdim. Bu parantez içindeki sayı ne kadar büyük olursa altı ile çarparsam o kadar büyük sayı elde etmiş olurum.
Şimdi parantezlerden bir tanesini buraya yerleştirsek önce toplamamız gerekiyor. Sonra e, buradaki ifadeyle bölelim. Burada çıkan sayı o zaman biraz daha küçük olur. Parantezi buraya değil de bir numaralı yere eğer yerleştirirsek yirmi bölü iki on. Burada üç ile toplarsam sayımız biraz daha büyük olmuş oldu. altı ile çarparsam en büyük sayıyı elde etmiş olurum. Bunlardan bir tanesi bir, bir tanesi beş olacaktır. Doğru cevabımız E'dir. Yukarıda üç tane işlemimiz var. Burada artı, eksi ve bölme işlemlerini kutucuk içlerine yerleştirelim ve üç işlemde sonucu aynı sayı olsun. Peki buna göre hangisi sırasıyla yerleştirilmeli? Birinci biz A'dan başlayalım. Bölme işlemi eğer yazarsak burası dört bölü eksi ikiden eksi iki gelir. İkincisi artı olsa sağlamayacaktır. Peki yine eksi iki gelecek şekilde ben buraya eksi yazabilirim. Buradan kaç gelir? Eksi iki. Peki buradan da eğer toplarsak ikisinin toplamından veya farkından eksi iki gelecektir. Yani bölme, eksi ve artı olmalı. Doğru cevabımız E'dir. birden sekize kadar olan rakamları yukarıdaki kutucuklara yerleştirelim. Eşitliği sağlayacak şekilde sekizi dörde bölelim. üç ile ikiyi çarpalım. Buradan da beşten biri çıkarırsam geriye kalan rakamlar nelerdir? yedi ve altı olacaktır. Toplamlardan bir tanesi on üç oldu. Bu bir. İkinciye bakalım. Şimdi diğer sayılardan yine burada sekize dört olsun. Eşitliği sağlar. Farklara bakalım. yediye üç farkı dördü verecektir. altı yapan değerlerden bir tanesi de altıya bir olur. Ki geriye kalan sayılarımız da beşe iki. Buradan da toplamları yedi gelecektir. Farklı değerler toplamı on üçe yedi, yirmi olur. Doğru cevabımız E'dir.